Evet, kampüs röportajlarında ikinci bölüm. Bir bölüm bitti. Bakalım nasıl değerlendirdiniz? Bu tabii tatil olduğu için, okullar tatil olduğu için ancak yorumlardan takip edebileceğim. Yorumlarda buluşuruz diyorum arkadaşlar. Ve hemen ikinci bölümdeki soruya geçiyorum. Soru şöyle: nasıl bir ajansta çalışmak isterdiniz? Bakalım ne demişsiniz?
Mezun olduktan sonra şu an için kafamda belli bir yolum olmadığı için, şu anda ekonomik durumda biraz sıkıntılı olduğu için ne bulursam onda çalışmayı düşünüyorum açıkçası. Bir prodüksiyon olabilir, bir reklam ajansı olabilir, bir matbaa olabilir. Bölümümle kaynaklı olan, bölümle ilgili olan, bölümden kaynaklanan daha
Enes diyor ki Allah ne verdiyse diyor. Devam edelim.
doğrusu. Daha yakın olabilecek işlerde çalışmak
Sana prodüksiyon ajanslarını tavsiye ederim.
istiyorum.
Yani ajansta çalışmak istemiyorum. Yani bir film stüdyosunda çalışmak istiyorum. Konsept tasarımcı veya animatör olarak kendimi o alanlarda geliştirdim ve
Aslına bakarsanız ne kadar güzel bir meslekte okuyorsunuz. Ben de tabii sizleri izleye izleye böyle öğrencilik yıllarıma gittim galiba, izliyoruz dedim. Şöyle bir baktığınız zaman ne kadar fazla bir yelpaze var değil mi? Yani orada oluyor, burada oluyor. Aslında rahat bıraktığınız zaman ve kendinize ufak bir pay bıraktığınız zaman hepsini de görme şansınız var tabii ki. Devam edelim.
kendime o alanlarda güveniyorum. O yüzden ve bu işten keyif aldığım için. Ajansta pek bana hitap eden şeyler yok.
Rahat bir yer olsun istiyorum ilk önce. Kendimi rahat hissedebileceğim bir yer.
Şimdi tabii röportajdan sonra öğrencilerimiz bizde eğitime başladı. Şu anda birçoğunu tanıyorum. Bazılarına tanışma fırsatım olamadı. O yüzden bazı videolara da işte tebessüm ediyorum. Çünkü tanıştığım için o zaman ne demişler ve şimdi ne yapıyorlar onu kıyaslayabiliyorum. Arkadaşım da bunlardan biri. Devam edelim.
Öncelikle sevmem lazım tabii. Nasıl bir yer olduğunu tam şu anda belirlemedim ama Ne gelirse önüme diyeyim ama en önemlisi sevmem lazım o yeri.
Öyle değil midir? Her ajansın bir şeyi var. Bir aurası var, bir rengi var, bir enerjisi var. Mesela kimi ajanslarda öyle hani hafif bürokrasi kokuyor, işte kravat takanlar vesaireler, işte saat tutanlar. Bazıları oldukça large yapıyor. Yani böyle bir piknik havası gibi bir çalışma şeklini kabul ediyor. Aslında burada doğru söylüyor. Önce çalışacağınız yeri sevmeniz lazım. Bakmanız lazım. Çünkü ekip bu konuda yani tek başına hiçbir şey olmuyor. Ekiple anlaşabildiğin zaman aslında kendini ve sanatını daha iyi ortaya koyabiliyorsun. Güzel gidiyor cevaplar. Devam edelim.
Böyle diyeyim.
Mezun olduktan sonra büyük firmalara iş yapan, alanında iyi insanların, çalışanların olduğu, bana aynı zamanda iş öğretebilecek uzman insanların olduğu bir ajansta çalışmak isterim.
Uluslararası bir ajans olabilir veya ufak çaplı bir oyun tasarım şirketi olabilir. Kendimi bu alanda daha iyi gösterebileceğime ve daha mutlu bir yaşam süreceğime
Şimdi burada bilmiyorum, bak bir tiyatro var. Diğer sorularda bir karamsarlık vardı. Ya işte istekler de çok güzel ama. Şimdi hangisi? Hani diploma bir işe yaramıyor, karamsarlık, iş kaygım var. Ya abi bak isteklere, hayallere bakar mısın? İşte bunları bir mix etmek lazım diye düşünüyorum ben.
inanıyorum.
İmkanların iyi olduğu, yurt dışına iş yapan firmalarda çalışmak isterim. Kendimi Türkiye ile sınırlı tutmak istemiyorum. Türkiye'nin tasarım açısından yurt dışına göre daha zayıf olduğuna inanıyorum. İmkanları ve maaşının iyi olması benim için en önemli şeyler. Buzdolabında bira bulunan bir ajansta bulunmak istiyorum.
Oo, şimdi tabii çeşitlilik böyle bir şey. Biraz önce dediğim gibi her ajansın ayrı bir aurası var. Ve bu size hangisi daha iyi geliyorsa bence maaşa bakmadan önce onu bir tiklemek lazım. Hani tabii ki maaş çok önemli. Bu devirde geldi, gitti, yedi, sosyal hayatınız. Ancak buradan da ilginç bir madde çıktı. Hangi ajansta kendini iyi hissediyorsan orada zengin olacaksın.
Çalışırken daha rahat ortamda çalışabileceğime
Şimdi rahatlıktaki kasıt ne? Şimdi ben de çalışırken birçok ajanslara gittim. Böyle en böyle deli olduğum şey şuydu. Tam böyle çalışıyorum sahada ya da ofiste, başına bir tane biri dikiliyor. Sürekli sana bakıyor. Bundan sonra buradan çıkıyor, buraya geliyor. Buradan bakıyor. Gidiyor, gözle bakıyor. Şimdi bu meseleyi bir çözmemiz lazım. Eğer bir çalışan arkadaşımız, konuyu çok dağıtmak istemiyorum ama bunun içimden çok geldi, söylemek istiyorum. Çalışan bir kişine güvenip o Akti ya da kadroyu verdiyse bir ajans sahibi ya da ajanstaki koordinatörler önce bir sistemi anlatmalılar diye düşünüyorum. Yani buranın sistemi bu arkadaş. Örnek veriyorum. Ben sana takvimi veririm, işi anlatırım, işin renginden bahsederim ve bu takvimde de şu saatte de isterim. Sonrasındaki çalışan arkadaşı, operatör kendi takvimini kendi düzenlemeli. Bu konuda hemfikiriz İbrahim.
Anlıyorum bu sayede.
Yani ne çok böyle sıkan ne de aşırı rahat bir ajans olsun istiyorum. Hani yani birçok kişi aslında ilk başta ajansta istemez ki bizim fakültenin genel şeyidir. Hani ajanslarda olmasın, kendi işim olsun, işte kendi reklam şirketimi kurayım, cart curt gibisinden düşünür. Ama bu hiçbir zaman olmayan bir şey. Şöyle ki hani şahsen çalışmak istediğim ajans birazcık da şey olmalı böyle. Hani nasıl diyeyim? İnsanı hem güvende hissettirmeli hem de bunları yap, yani o güvende hissettiğin ortamda seni zorlamamalı. Yani zorlaması gereken yerler olmalı evet ama zorlamamalı da aynı zamanda. O yüzden hani
Biraz kurulan sistemle alakalı bence bu. Bence her mezun bir bölümüyle alakalı bir yer açmalı. Ya bunun çok acı sonuçlarını yaşadık ya da gözlemledik ya da duyduk diyelim. Tabii ki yeterince performansı sağladıktan sonra hayal bir ajans açmalı olmalı. Zaten bu kendi hayaliniz doğrultusunda bir yer oluşturduğunuz zaman kendi kurallarınızı da ya da kendi enerjinizi de ister istemez o sisteme serpiştirmiş oluyorsunuz. Ama tabii zor kısımlarından bir bahsettik kısa bir cümleyle ama her iş zor. Operatör olmak da zor, bir ajans kurmak da zor. Bu konuda kolay olan zaten sektörümüzde hiçbir şey yok arkadaşlar. Devam edelim.
hafif rahat ama bir o kadar da hani şey olması gerekiyor, böyle seni disipline eden bir yapısı olması gerekiyor.
Mezun olduktan sonra ajansta çalışmak istemiyorum. Daha çok freelance işler yapmak istiyorum. Biraz daha kendi kendime çalışmak istiyorum. Ama illa bir ajansta çalışmam gerekirse biraz yeniliğe açık, yani açık fikirli insanların olduğu bir ajansta çalışmayı tercih ederim.
Ajanslarda tabii Okuldan mezun oluyorsunuz. İster istemez bir üniversitenin sistemine dahil oluyorsunuz. Daha sosyalsiniz, daha özgürsünüz. Ajanslarda tabii daha ürkütücü şeyler de olabiliyor. Yani gelir, gider, para geldi, para gitti, onlar oldu vesaire oldu. Bunlar ister istemez tabii ki ekiple paylaşılıyor ya da ekip hissedebiliyor. Buradaki öneri ne olabilir? Sohbet olabilir. Yani ajans sahipleri kendi alanlarındaki bilgileri, yani özel olmayan bilgileri diyelim, mutlaka ekibiyle paylaşmalı. Ekip de zaten o gemide devam ediyor çünkü. Yani ekip, ajans, ya bir örnek veriyorum. Bir kriz yaşanıyorsa ekip bunu olumlu bir yönde hissetmeli diye düşünüyorum. Ancak kendini oraya daha ait ancak bu şekilde hissedebilir. Ya da daha farklı destekler verebilir. Daha azimli olabilir. Ama burada tabii ki oradaki ticaret de önemli. Açıkçası şunu ifade edelim. Gelip giden bir operatörle o taşın altına elini sokan bir operatör arasında arkadaşlar mutlaka bir fark var. Diğer sorumuza geçelim. Devam ediyoruz. Arkadaşlar kampüs röportajlarına devam ediyoruz. Tabii sıkıntı denince sıkıntı her yerde var. Ama bakmakla görmek arasında da bir fark var. Bu soru sıkıntılarla ilgili. Bir bakalım arkadaşlarım sıkıntılarıyla ilgili neler paylaşmış.
Sektördeki sıkıntılar hakkında şu anda çok fazla mezun olduğu için ve kendi bölümüm için konuşmak gerekirse bu mesleği dışarıdan yapan insanlar
Şimdi çok fazla mezun ben avantaj olarak görüyorum. Rekabeti çoğaltır. Ancak son yapılan anketlerde Ankara'daki rağbet düşmüş. Örnek veriyorum. Hani oran şöyle. 30'sa 15'e düşmüş, 20'ye düşmüş. Bu çok iyi bir durum değil.
da var alaylı olarak ve bizim mesleğimizin önüne geçiyorlar. Şöyle piyasayı düşürerek, bizim yaptığımız işleri daha ucuz maliyetli yaparak, daha kalitesiz yaparak piyasayı düşürüyorlar. O yüzden bizim işimiz zorlaşmış oluyor.
Piyasada yer etme çabasıdır bu. Eğer piyasada arkadaşımın dediği gibi işi almak için fiyat düşürüyorsanız ve kalburüstü bir iş bırakıyorsanız o zaman siz yok oluyorsunuz.
Bu sektörde şunlar da görüldü. Çok fahiş fiyatlar verilip, yani ama wow falan fiyatlar verilip ortalama işler bırakıldı ve insanlar buna alıştırıldı. Bu çok eski bir zaman değil, yani 5 yıl öncesine kadar böyleydi arkadaşlar. Ama verilen fiyatlarla bırakılan iş aynı terazide değil. Ne yapmak lazım? Tabii ki kaliteyi her zaman ön plana almak lazım fiyattan önce. Ha, hedef şu olabilir. Çalıştığınız kurum, çalıştığınız müşteri görsel olarak ne kadar onu desteklerseniz o da size o kadar daha çok iş getirecektir. O yüzden bu işte herkes kazanmalı. Yani bölümünü okuyorsun, bir hayat kurma mücadelesindesin, geleceğini düşünüyorsun, müşterini de düşünmek zorundasın. Bence öyle bakalım. Devam edelim.
Açıkçası. Özellikle büyük şehirlerde bu daha fazla. Küçük şehirlerde zaten iş olanağımız çok az. Daha çok matbaa ön planda küçük şehirlerde. Büyük şehirlerde de dediğim gibi alaylı yapan insanlar bize engel oluyor açıkçası.
Yani sektördeki sıkıntılar aslında güzel bir gelişim olduğunu düşünüyorum. Tabii ki sıkıntılar var ama mesela oyun alanında bir gelişme var. Onu görebiliyorum. Güzel başarılar da elde edildi. Hatta kampüsümüze yeni Tales World şirketi açılıyor yapım aşamasında. Bence güzel şeyler bunlar ama ben şeyin sıkıntısından çok daha çok olumlu yönlere odaklandığım için aklıma pek sıkıntılar gelmiyor. Tabii mesela maaş açısından olabilir. Belli iş olanakları daha az olabilir. Mesela sanatçı kendi yeterliliğini burada karşılayamıyor ülkede. O yüzden hemen yurt dışına gidiyor. Aslında bunları kaybetmememiz lazım, bu yetenekleri. O açıdan bence bu büyük bir sıkıntı.
Bu iki soruyu dinlediğimde aklıma bir şey geldi. Spontane paylaşayım. İster misiniz bir öğrenci grubuyla bir bakanlığa gidip, matbaası olan bir bakanlığa gidip bir sunum yapalım, fikirlerimizi sunalım. Çıkarttıkları dergileriyle ilgili fikirlerinizi beyan edin. Bu sanki güzel bir yöntem. Kendinizi tanıtmak, fikirlerinizi sunmak, farklı bakış açılarınızı sunmak için güzel bir fırsat olabilir. Bir aklıma geldi. Bunu bir not alalım. İyi bir fikir olabilir bence. Devam edelim.
Maaş çok az.
Bak, hedef kalite. Şimdi bizde şöyle bir algı var. Bu doğru. Ben 35'imi geçmiş bir adam olarak konuşuyorum. 35 yaşına kadar istediğin o ulaşamıyorsun. Burada tabii ki sanat dediğiniz şey, göz dediğiniz şey, efendime söyleyeyim, kendinizi ortaya koyma zamanı diye düşünüyorum. Yani karşı tarafın da yani büyük bir holding var. Bir CEO'yla konuşuyorsun, bakanla konuşuyorsun. Burada çok farklı skalalar ortaya koymanız gerekiyor. Bazı vücut dillerini artık benimsemeniz gerekiyor. Benim aralığım o 35, yani 35'ten sonra oturuyor ama 35 de fena bir yaş değil arkadaşlar bu arada.
Parayı çok severim.
Parayı ben de seviyorum, evet. Ama sen benden daha iştahlısın sanki.
<laughs>
<laughs> Bayağı seviyor.
<laughs> Sektörde. Öncelikle bizlere değer verilmiyor genç kesimlere.
Bunu konuştuk. Tamam, tamam, siz de köpürtmeyin.
Değerimiz bilinmediği için sektör çok kötü.
Sektördeki sıkıntılar hakkında <clears throat> ücretini vermeyen müşteriler. Ondan sonra
Kim olursa olsun sözleşme. İmza her zaman sağlam bir duvardır arkadaşlar. Doğru, çok var. Bana da denk geldi birkaç tane.
çok kısa deadline'larla çalışan müşteriler yine. Yani çok kısa zamanda işler isteyen, iş tamamlamanı isteyen
Hadi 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 hadiciler. Onlar ne biliyor musunuz? Kendi projelerini en büyük böyle uçuruma atan kişiler. Hadi çabuk bitir ya abi. Rahat ol. Bu işin bir deadline'ı var, bir işte yapım şekli var. Bir adam senden bir ne olacağını bir öğrensin, bir baktın, bir şöyle bir düşünsün, bir eşleştirsin, sonra gelsin sunum yapsın, beğendi mi beğenmedi mi? İşte bu, o. Müşterileri eleştiriyoruz burada da. Hadi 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 hadi.
müşteriler. Onun dışında
<laughs> Öyle bir ağaç mı var benim bilmediğim bilmiyorum.
düşük ücretler çok fazla bu konularda duyum alıyorum. Evet, bu şekilde.
Yani sektördeki sıkıntı aslında uluslararasında farklılık gösteriyor. Türkiye
Kendi adımıza bir örnek verebilirim. Türkiye'de yaşıyoruz. Türkiye çok güçlü bir ülke. Evet. Ama en ufak bir krizden de hemen bütün ne derler, evlere olumsuz dokunuyor. Yani krizi hemen hissediyoruz. Buradaki yöntem şu.
Hemen ekibi etrafı toplamak lazım. Çünkü biraz önce dediğim gibi bir kriz olduğu zaman hemen ticarete değiyor. Bu patrona da değiyor, koordinatöre de değiyor, çalışana da değiyor, lojistik ekibe de değiyor. Hemen orada bir toparlama yapıp arkadaşlar böyle böyle bir durum var. Bunu araştıracak tabii. Takriben 1,5 ay, 2 ay sürecek ya da 3 ay sürecek. Elimizden geldiğince bir tık daha birbirimize destek olalım. Sonrasında zaten bunu gerçekten kadroyu oluşturup bu kadro da bunu anladıysa gerçekten 2 aylık bir kriz 4. ayında, 5. ayında sizin kayıplarınızı kapatabiliyor. Bu konuyu bir düşünmenizi rica ediyorum.
Çapında bizim iş biraz daha
İletişimden bahsediyorum. Ekipte mutlaka iletişim kurulmalı. Yani işini yaptın, gittin. Bu ajanslarda bence olmaması gereken bir şey.
yalpalanıyor, daha ezikleniyor. Ama yurt dışında bu işin şeyi, kalitesi ya da ne denir ona? Önemi daha daha fazla veriliyor.
Doğru. Doğru, kesinlikle doğru. Bir düşünsenize bazı workshoplarda ben bu örneği veriyorum. Hiçbirimizin olmadığını hayal edin. Bir ay. Bir ay abi. Hiç kimse yok. Sanata dair hiçbir şey yok. Ne olur? Yine bir terazi yapın kafanızda. Sonuç bence hiç parlak olmaz. O yüzden saygınlığı hak ediyoruz. Yani öğrencisiyle, çalışanıyla, yani saygınlığı mutlaka hak ediyoruz. Bir ülkede bakın salgın hastalıklarla boğuşuyoruz. Kameramanların, sempozyumların ne kadar önemi, işte bu sektörde çalışan bütün herkesin diye genelleyelim, ne kadar önemi olduğu bir daha ortaya çıktı. Hangi şehirde olursanız olun, gezdiğiniz afişler, billboardlar, o uyarı videoları, kamu spotları, filmler, bunlar bizim sektörden çıkıyor arkadaşlar. O konuda da karşılığını almadığımızı ben de düşünüyorum maalesef.
O yüzden yurt dışındaki şartlar daha iyi.
Sektördeki sıkıntılar alaylı olarak yapan insanların yaptığı işi özensiz yapıp çok cüzi rakamlara satış yaptığı için iyi tasarımcıların önüne geçmeye çalışıyorlar fiyat konusunda.
Blog sayfalar var, online sayfalar var. Evet, bunu biliyorum. Benim de hoşuma gitmiyor. Örnek veriyorum, adam X işini açacağım diyor. Logo, bana logo üretir misin diyor. Ne kadar? Şu kadar, şu kadar. Üretiyor. Adam da aldığı logoyu koyuyor. Bir konuşma, istişare, acaba ben böyle böyle bir hedefim var. Bir zincir haline getirmek istiyorum. Ya da ben küçük kalmak istiyorum. Ya da ben stoklu çalışmak istiyorum. Hiçbir şey paylaşmadan ne logo oluşturulabilir, ne film çekilebilir. Hiçbir şey yapılamaz arkadaşlar. Maalesef haklısınız yani bu konuda Yani bu hepimize zarar maalesef.
Serbest piyasadan dolayı biz hak ettiğimizi, verdiğimiz emeği alamadığımızı düşünüyorum. Alaylı yapan insanlar yüzünden.
Sektör şöyle,
Enerji nasıl düştü değil mi bakın? Enerji bitti. Çocuklarda da bitti, bende de bitti. Boyun bükük. <laughs>
artık her şey tek tipleşmeye başladı. Hani tek tip bir tasarım, tek bir işte renk kullanımı. Ve hani yapılan işlere baktığımız zaman da işler artık hani birbirlerini bastırmaya çalışıyor. Ben daha nasıl abartabilirim, ben daha nasıl şey yapabilirim? Özellikle sektörde çalışan insanlar da, daha doğrusu sektörden iş almak
Üçüncü, dördüncü sınıftan itibaren şunu önerebilirim size. Kendi blog sayfanız olsun. Üstüne de adını yazın. Tasarımınızın üstüne. Tasarımlar yapın. Kendi blog sayfanızda. Yapıştırın her yere. Üstüne de kendi adınızı yazın. Ya da bir logo yapıştırın. Ya da işte bir rumuz bulun. Onu yapıştırın. Ve bunu çok cüzi fiyatlarla, çok cüzi yani fiyatlarla reklama sunun. İnsanların sizi görmesini sağlamaya çalışın. Bu size ilerleyen zamanlarda 3 yıl, 5 yıl, 10 yıl fark etmez. Adınızı yazdığınız zaman zaten Google yavaş yavaş sizi tanıyor olacak. Bu bir iş görüşmenizde de bakın işe yarayabilir. Yani ben bu çalışmayı tam 3 yıl önce yapmıştım. İşte ya öğrencilik yıllarında yapmıştım. Bu fikri değerlendirmenizi rica ediyorum. Bugün blog sayfasında template'ler bile var. Çok cüzi fiyatları, hatta kendi sayfasını kendi yapan arkadaşlar da tanıyorum ben. Bu da fena bir fikir değil gibi geliyor. Yarın bir gün bir İK görüşmesine gittiğinizde geçen seneden yapmış olduğunuz çalışmayı kendi sayfanızda tanıtmanız size çok büyük artılar kazandıracaktır diye düşünüyorum.
isteyen, mesela atıyorum A firması gelip işte B ajansından iş istediğinde bir şey artık para olayına bakıyor her şey. Diyor ki işte bana şunun billboard'unu yap, atıyorum 50 lira para vereceğim sana diyor. Ama bu yaptığı iş konusunda onu rahatsız ediyor. Hani ben bu kadar çalışıyorum, bu işi yapıyorum ve sen bana bu kadar veriyorsun. O yüzden sallamasyon daha basit, daha nasıl diyeyim düzensiz işler yapılıyor ve hani bu artık Türkiye gündeminde çok rahatsız eden bir
Bize bakış açılarından dolayı olabilir. Yani bir kameramana fotoğraf makinesini uzatıp benim fotoğrafımı çekiver demek gibi bir şey bu. Ya da logo değil mi? İki tane çizik at, bu da olur. İşiniz sanat değil mi? Bunu ne kadar rahat söylüyorum farkında mısınız? Çünkü gün içerisinde o kadar çok duyuyoruz ve o enerjiyi alıyoruz ki Yani bir logo deyip geçmeyin. İki çizik de atılabilir ama öyle bir adam çiziği atar ki o iki çizik kurumu 50 yıl götürebilir. Bunu evet biraz daha müşterilerimize anlatmamız lazım. Öğrenciler haklı.
Almaya başlıyor.
Sektördeki sıkıntılar işte müşteriyle ilgili problemler oluyor. Yaptığın işin böyle sürekli değiştirilmesi, başta müşterinin ne istediğini bilmemesi, ondan sonra ajanslarla ilgili problemler de
Şimdi müşteri ne istediğini bilmemesi lazım zaten. Şimdi bunu bir dakika yanlış olmasın. Şöyle, müşteri hayal etmeye çalışmalı. Siz onu yönlendirmeniz gerekiyor. Yine en başa dönüyoruz. İletişim, diyalog. Müşteri tabii ki bilmeyecek ki bize gelecek. Ama müşterinin de tabii ki bir fikri olmalı. Şöyle olmak istiyorum, bunu yapmak istiyorum, farklı olmak istiyorum, rutinde kalmak istiyorum. Bir cümle de olsa bir fikri olmalı ama işte diploma bu işe yarıyor. Siz bunları duyduğunuz zaman da kişiye yardımcı olmanız gerekiyor. Medya planlamada hemen ufak araya gireyim. Zaten az kaldı. Son arkadaşım zannediyorum. X firması dedi ki Koray Bey, Türkiye'de dedi beni duyurun. Herkes beni duysun. Ne gerekiyor? Şu billboard, reklam, işte radyosu, televizyonu neyse, sosyal medyası. Ya benim ilk sorduğum soru şuydu. Bir yemek sektöründe bir firma. Stoklarınız hazır mı? Yani burada tabii efendim hemen çıkalım, işte bunları yapalım, billboard'a çıkalım, bütçenizin budur, daha planlamanızı yapalım. Bu tarz şeylerde mutlaka empatiyi çok yüksek tutup müşterinizin her şeyini öğrenmeniz lazım. Stokları yerinde mi? Yani böyle bir algıdan sonra onu kaldırabilecek mi? Kaldıramazsa sonuç ne oluyor biliyor musunuz? Firmanın iflası oluyor. Bundan dolayı ilişki kurduğunuz, soru cevap yaptığınız müşteri de mutlaka şeffaf olmalarını, hayallerini, hedeflerini A'dan Z'ye öğrenmeniz gerekiyor ki siz de ona göre müşterinize destek olabilirsiniz.
olabiliyor. İşte sürekli bir kısıtlanma gibi şeyler duyuyorum. Yani kendi gözümle şahit olmadım.
Evet, sorumuz sektördeki sıkıntılardı. Haklılar. Haklı oldu, işte enerjileri düştü. Birazcık daha evet karamsar oldular. Burada müşterilerimizin de, yani aslında herkesin diyelim, herkes bizim müşterimiz, daha bilinçli seçim yapmaları lazım. Bizim sektörümüz çok içinde derinleşen sektörler, yani reklam ajansları, belgesel, yani kamerayı kullanan her şey, herkes ya da çizim yapan Herkes o işi yapacak diye bir şey yok. Kendi alanında uzmanlaşan ajanslar var. O konuda firmaların da tabii ki doğru ajanslara yönlendirmek gerekiyor. Yönlenmeleri gerekiyor. Bu konuda da röportajda da dinlediğimiz gibi algıda bir problem var. Müşterinin bize bakış açısı, bizim de piyasaya bakış açımız şeklinde. Bunu Künsad olarak, Künsad Derneği olarak bizim maddelerimizin arasında tabii ki. O yüzden tanışma toplantıları müşterilerle, sizlerle bizim, hepimizin müşterilerle mutlaka bu anlamda tanışma toplantıları yapılması gerekiyor. Bu konuda biz elimizden geleni yapıyoruz, yapmaya da devam edeceğiz. Diğer röportajlarda görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın.